Ben gitmem.
Hayda.
Ben asla gitmem.
Aa!
O video güzel değilmiş, bu güzel.
Bunu yapan kim ya?
Bu kartal dövmesi hangi takımla imzaladıktan sonra ortaya çıktı?
Ort Fenerbahçe'de de vardı hocam. Aziz Yıldırım görmüyor muydu Samandıra'da?
Bilmiyorum. Görüyor muydu, görmüyor muydu?
Vardı hocam.
Herkes görüyordu.
Ya Gökhan bağlansana oğlum. Bağlan kardeşim, bağlansana az.
Beyler, burada bir sıkıntı
Hasta olacağım ya.
Geldi.
Gökhan Gönül lütfen bağlan ya. Lütfen bağlan ya.
Ertem.
Ya kardeşim.
Bağlanamam.
Siz
İsmail Köybaşı.
Ya sen amına koyayım. Bir adam bu kadar mı sabote eder bir programı ya?
Sinan'ın fıkrasını anlamadın mı Allah aşkına?
Bu çok komik.
Güzeldi ya.
Baba bak.
Dinleyelim, dinleyelim.
Ancak buna I Q'yu çok yüksek insanlar ince espri.
Yani.
Çok zeki. Bizim gibi aptallar gülemez.
Sinan bana I Q'su yüksek diyorsun. Ben anladım.
Sen, sen deli misin sen ya?
Benimki
Güldüm abi ya.
Sen şeytanı cebinden şeytanı götürürsün bak be. Sen var ya. Ha. Neydi o Tekirdağ?
Bak sıkıldı geliyor. Bak sıkıldı. Kes mimikleri kes. Sıkıldı bak geliyor.
Ben ben, ben saf temiz
Tekirdağ.
Nasıl uyandı? Nasıl uyandı?
Tekirdağ, Tekirdağ.
Ya hocam beni böyle şeye getiremezsiniz.
Tekirdağ,
Beni hiç ya, beni hiç.
Tekirdağ, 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 Tekirdağ.
Terzi'nin karısı fıkrasını bilir misin?
Böyle cevap veriyorum.
Hayda.
Bek, bir dakika kardeşim dur ya, ne haydası? Bakayım şöyle bir. Zayıflamış olabilir mi? Spora başladım ya hocam.
Hayır, film için zayıflıyorsun.
Yaz
Film için zayıflıyorsun biliyorum.
Eyvah.
Ay yaz geliyor ya.
T R T'de Kaya adlı kardeş operasyon yapıyor bana.
Oo!
Medipol Başakşehir inanılmaz bir yükselişte. bir altmış beş
Aa, Medipol bizi geçmiş. Ne diyorsun?
Hocam bunu senin ricasıyla televizyonlarda yorumculuk yapmadım.
Dur ya, ne oluyor ya? Borazancı başı gibisin.
Önümüzdeki hafta ol, olsun.
Eğer o kastı yoksa ben de Ahmet Çakar değilim.
İlk defa bunu beğenmedim. Münasebeti son derece manidar buldum. Henüz kavrayabilmiş değilim.
Aa, Kerimcan kızımız kim?
Ben bugün varım, yarın yokum. Benim sizler gibi hayatta.
Hayda.
Tamam mı?
Sakarya mı? Nereye?
Ertem'in neresi büyük biliyor musun? Kalbi büyüktür Ertem'in.
Yüreği, yüreği. Yüreği büyüktür.
Popülist haber. Popülist haber.
Ertem kardeşimin yüreği büyüktür.
Bu neye benziyor biliyor musun Sinan?
Ben fikrimi.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Bir dakika. Seni aldım dağa kaldırdım. Bir dakika. Sakin ol. Sakin ol.
Kınıyor. Tipik bugünkü yönetimin bakışıdır bu. Aa! Antepli İsmail altı milyona Fenerbahçe'de. Arap İsmail değil mi bu?
Her türlü haberi de.
Ya amcık bu ya. Abi bu normal.
Değerlendirmek zorundayız.
Yemişim
Gelen bana bilgiyi aktarım, tutar tutmaz.
Yeni operasyonlar başladı adalardan modalardan. Ben demek ki ne bağırıyorsun?
Yolsuzluk diyorsun.
Ben yolsuzluk demiyorum.
Yolsuzluk dedin.
Rasim.
T T olmuşuz ya. Ertem yine ağlıyor mu gülüyor musun? Öpme beni öpme seni. Hastalık bulaşabilir senden. Bunda da bir grip vardır, bir şey vardır.
Sinan buraya koyar mısın? Adam kadın
Bütün helikopter.
Ya ama tamam da bu nasıl bir başlık be abi? Ya bazen bokunu çıkarıyorlardı harbiden ya. Böyle bir yorum olur mu ya? Sarmıyorsa çık Eskişehirli.
Nereden özür dile Ertem.
Neden helikopterlerden
Ne bileyim o da özür dilesin gitsin. Sana da süs köpeklerinden özür dilemeni istiyorlar.
Abi kulüp kulüp kulüpten istese yorum yap.
Şu fotoğrafa iyi bakar mısınız?
Çok güzel resim.
Vay vay vay.
Çok klas durmuşlar.
Oha!
Sabri yok.
Ne bağırıyorsun ya?
Sabri.
Ya.
Sabri.
Rasim Allah seni kahretsin.
Nerede yok? Sabri. E tabi diğer orada avradım mavradım gibi laflar da biraz fazla şey olmuş ama.
Hocam sen hiç
fazla ağır kaçmış ama.
Bırakın lan bu işleri bırakın.
Aşk
Gel, sormayın böyle sorular. Bakın işinize.
Ahmet Çakar bravo. Önce tuzluyor muyuz? Nasıl?
Abi biz her kuşun etini yiyoruz. Siz bazı kuşların etini yiyorsunuz. Nasıl olacak bu?
Hepsini yeriz.
Her kuşun Neler yaptı bana ya?
Ne gerekiyorsa. Bak Rasim'e bunu göndermişler. Serkan göster.
Rasim'le benim derdim. Rasim'le.
Bak Musa Kılıç bunu göndermiş. Rasim. Bunu sana eve yollayacakmış bunlardan.
Rasim bak.
Bak, çok güzel bir hayvan o be. Ne o?
Kanarya hocam ya.
Eski mi o? Ne o şey ya?
Kanarya
Penguen mi ne o?
Kanarya Mu- Musa.
Kanarya,
Musa bunlar
Çok büyük
Ulan neydi be?
De, ne oldum değil ne olacağım diyeceğim bu hayatta kral.
Tweet November, e, Fenerbahçe Kasım'da.
Şimdi benim anlamadığım bir şey hocam. Bu Kerimcan'la arkadaş olmanın ne anormalliği var yani? Niye anormal ya?
Ama öyle Ya demek ki demek ki Sabri kendi
Bence yok.
Hepimizin arkadaşı
anormallik kendi anormallik görüyor diyor ki hepimiz arkadaşız.
Ben mi yapıyorum diyor. Sırf ben mi yapıyorum?
Bizim bütün futbolcular ona uğruyor.
Evet, doğru.
Neyse konuyu kapatalım. Abdülkerim abi ayıp oluyor.
Düzenli olarak ona gidiyor geliyor diyor.
Konu, konuyu kapatalım. Abdülkerim abi ayıp oluyor.
Abdülkerim'le ne alakası var?
Kerimcan durmasın.
Aa, çok ağır bir iddia geldi.
Apo.
Diyorsun oğlum sen?
Hayda.
Apo. Apo renkli sayfalardayız.
Burayı kes burayı.
Renkli sayfalara. Duydun ne dedim orada? Anladın mı hocam?
Rasim
Ha, yerleme yani. O anlamayın. O, bu topa bak.
Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir.
Şampiyonluk zor mu?
Zor değil, bana göre imkansız. Fenerbahçe takımı şampiyon falan olamaz kardeşim.
İkinci haftadan Fenerbahçe beyaz bayrağı çekti mi?
Dinle. Oğlum dur lan. Dursana konuşayım dur ya.
Abi ben şok oldum yani.
E dur bir lafın bitsin sonra bağır.
Pardon, Özür dilerim.
Bu ülkede ya Fenerbahçelisindir ya Fenerbahçe düşmanısın.
Evet. Hocam bir gün şunların ismini söyle ya.
Menajerler.
Aa!
Küçük takımı başlarda oynatmayacaksın. Grup sistemi değil.
Bak dinlemiyor dinlemiyor, olayda yok şu anda. Bak olayda yok, dahil oluşa bak şimdi.
Büyükleri, babaları sona bırakacaksın. Babalara bu ülkede çünkü baktığın zaman
Bak.
Aa! iki bin on yılında da bunu biliyor musunuz?
Herkesin hayatında bazı mahrem noktalar vardır.
Aa! Hocam yapma.
Mesela dünyada global bir güç vardır.
Aa!
<laughs> Amına kodum yangıncısı ya.
Aa, hocam yapma.
Mesela dünyada global bir güç vardır.
Aa!
Advokat denetimde.
Birinci Boğaz Köprüsü, ikinci Boğaz Köprüsü, üçüncü Boğaz Köprüsü.
Aa!
Hepsi.
Hanut verdiğiniz.
Aa!
Hanut ne demek? Komisyon.
Mümkün değil diye düşünüyorum.
benim de aldığım bir haber var.
on dört milyon euro.
Pereira'nın kesin kalacağı.
Öyle mi?
No!
Bir, iz, bir izleyelim, ben de aynısını.
Ne yapacaksın abicim?
Adam
Nasıl
Devam edeyim diyor.
adam. Reis tam lisede sınıfta birine laf sokunca o diyerek ortamı germeye... Tam olarak o işte Rasim.
Bu işte Ünal Aysal'ın çileğini yerken U E F A'nın patlıcanı geldi beyler.
Sana, sana seni bir takdir edeyim.
Hocam ya. Hocam ya.
Çok büyük laftı ha. Galatasaray'ın çileğini yerken U E F A'nın patlıcanı geldi.
Hadi bakalım. Çilek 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 diyorsunuz. Patlıcan geldi, ben geliyorum. Ihlamur ver. Ihlamur ver, nefes alamam.
Oha!
Ne dedi ya?
U E F A'nın patlıcanı dedi.
Beşiktaş iki on beş, Galatasaray yedi elli.
Oha! Bunu yapan kim ya?
Abi sen o ismi neydi?
Takım yok, hakem de seninle
Hakem de senle olur.
Türk Doğan.
beraber olur.
Evet.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Oha!
Rasim bir saniye.
Ben gitmem.
Hayda!
Ben asla gitmem.
Ahmet Hoca gitmez.
Niye?
Kime?
Emenike'ye helal olsun.
Şambarya bu akşam beni çok şaşırtıyorsun.
Oha! Allah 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 Allah, neler söylüyorsun ya?
Peki. Peki.
Şaşıramıyorum
Bir dakika ya, savaşa falan mı gidiyoruz? Allah
Ya beyler öyle ya da böyle gençliğimiz geçti bununla be. Çok kızdık, çok küfür ettik, çok eleştirdik ama bir on seneye bir nokta atış yaptı yani program. Mimini kullandık, mizahını kullandık.
Diyorum ya.
Yani sevmeyen, sevmediğin adamlar vardır. Kullandık yani. Güldük, eğlendik.
Sevmesen bile gülmüşsündür yani.
Yani YouTube'da kesitlerini izledik.
İlla ki bir yerde dokunmuştur sana.
Evet abi.
Allah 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 falan.
Oha falan.
Savaşa mı gidiyoruz ya?
Sen
Niye yapmadın? Cep telefonu olsaydı
Ekip dağılıyor. Anam o yüzden izliyoruz ya. <laughs> Canımız durduk yere beyaz futbol çekmedi yani.
Günaydın.
var ya. Şamar olanı yapmışlardı sizin dönemizdeki hakemleri.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Cep telefonu olsaydı sizin dönemizdeki hakemleri.
Ne oluyor?
Beyler ama yeter ya amına koyayım. <laughs> Tamam eyvallah güzeldi, iyiydi, şuydu buydu da. Yani e, çok wow, wow, wow oluyor yani.